Oğlum çok uykum var lan. Saat şu an gece 4 falan 3 falan arkadaşlar. Ve ben bu videoyu çekiyorum. Çünkü niye? Çünkü her gün video atmam lazım. Arkadaşlar o yüzden de bu videoyu çekiyorum. Şerif devam ki ya. Şerif devam ki ya. Oğlum Reyna'ya bak. Sage'in gacı olduğunu gördü. Kız olduğunu gördü. Hemen numara falan vereyim diye bir şey yardım arkadaşlar. Ayıp yani, yapmayın böyle şeyler. Eğime çıkamaz abim. Oğlum niye boş burası? Aa! Ya bu sefer gelsin kardeşim Double Door'a. Bu sefer gelsin ya. Bu sefer yüreğe yetmez.
Işınlayıcı hazır.
Gücü yetmez. Ay! One tap yersem kavga ederiz.
Bir hediye.
Olay çıkar. Adam B'de volt atıyor.
Ananızı sikim, adam B'ye girmiş.
Annemiz ne yaptı? Oğlum biz niye adam vuramıyoruz lan? Adam vuramıyoruz oğlum, bak sinirlenmeye başlıyorum. Niye böyle oldu chat? Çünkü niye biliyorsunuz mu? Bugünkü ilk maçım arkadaşlar. Saat gece işte kaç 2-3 falan arkadaşlar ve bugün ilk maçımı gece atıyorum. Şu an ellerim paslı olduğu için atamıyorum, oynayamıyorum. O yüzden like atın. Kill'imi arkadaşlar bunun Chamber'ın şerifiyle alacağım. Ve o kill tam tamına 10 kill sayılacak, MVP alacağım. Çünkü bak bu Chamber'ın şerifiyle adam vurmak çok zor bir şey. Eğer ben vurursam 10 sayılsın. Bak buradan one tap atarsam bu videoya 1000 like gelsin. Onu saymadım. Hop. Ah be abi. Hop ah be abi. Hop ah be abi. Hop ah be abi. Hop. O ne oluyor?
Saf kayıyor diyorsun da bir yarrağımı tutamıyorsun. Amına kodum çocuğu.
Bu ne sinirlendi ya?
Mikrofon 20 lira sikik. Git al bir tane. Aşağıya okumuyorum.
Bu ne anlatıyor ya? Gel oğlum, gel oğlum. Ay! Ya kardeşim illa bana bu Phantom oynayacak mısınız ya? İlla Phantom mu oynayayım abi? Tamam bıktım artık ama ya.
Hazır ve nazır.
Oha tepe nereye attım lan? Oha tepe havada. Şimdi arkadaşlar bir tane bug çıkmış. Oha bak. Şimdi arkadaşlar bir tane bug çıkmış. Bak Chamber'da TP ile yapılıyor. TP böyle havada kalıyor.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oha bak. Hepsini vurdum. Hepsini vurdum. Kur'an çarpsın hepsini vurdum. Bak şu an bir killim var. Birazdan 5 killim olacak. Ah!
Iskalamam.
Gördün mü?
Spike C'de düştü.
Hiç görün.
Bir düşman kaldı.
Mükemmelim abim.
Burası gayet uygun.
Ay! Gördün mü bak 4 killim oldu.
Bunu ben temiz.